G C M Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makro gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel endekslerde aşağı yönlü baskıların etkili olmaya devam ettiğini ifade edebiliriz. Bugün yayınlanacak F O M C toplantısının tutanakları öncesinde piyasalarda daha sakin bir seyir olduğunu ifade edebiliriz. Ancak global ekonomik büyümeye ilişkin endişelerin de yine endeksler üzerinde baskı yapmaya devam ettiğini, özellikle önemli gelişmiş ülkelerin borsalarında bu baskının sürdüğünü ifade edebiliriz. Ee, aynı zamanda bu sabah Çin'den açıklanan enflasyon rakamının da tahminlerden daha fazla bir dü-, e, gerilemeye işaret etmesi etkili oldu. yüzde iki nokta dörtlük bir beklenti varken iki nokta üç olarak açıklandı Çin'deki enflasyon oranı. Bu da dünyanın en büyük ikinci ekonomisindeki büyümenin, e, yavaşlamış olabileceği yönündeki endişeleri arttırdı şeklinde ifade edebiliriz, özetleyebiliriz. Gün içerisindeki gelişmelere baktığımızda, e, ekonomik takvim veri akışının zayıf olduğunu aslında ifade edebiliriz. Ancak İngiltere'den gelen, e, Halifax Konut Fiyat Endeksi, e, takip edildi. Burada da eksi sıfır nokta üçlük bir rakam bekleniyordu. Yüzdelik dilimde yüzde sıfır nokta üçlük bir azalma bekleniyordu. Eksi sıfır nokta altı olarak açıklanan rakam sterlinde özellikle dolar karşısında aşağı yönlü hareketlerin, e, sürmesi, sürmesinde etkili olan bir unsur olarak, e, ortaya çıktı diyebiliriz. İçeriye baktığımızda küresel endekslerde hafta başından bu yana etkili olan satışların aksine, e, BIST yüz endeksinde yukarı yönlü hareketler görüyoruz. Günün ilk yarısını da yine pozitif alanda kapatmaya başardı BIST endeksi. Özellikle gelişmekte olan ülke varlıklarına gelen taleple birlikte hem para biriminde hem de endeks tarafında, borsa tarafında etkili olduğunu görüyoruz. Genel anlamda baktığımızda dolar endeksi haftaya, e, yukarı yönlü bir seyirle başlamıştı aslında ama daha sonra F O M C tutanakları öncesinde, e, düşüşlerin gerçekleşmesi genel anlamda pariteler tarafında da etkili olan ana başlık olarak dikkat çekti diyebiliriz. Majör paritelerde de etkili olan, e, unsurlar arasında yer aldı dolar endeksindeki kayıplar. Genel seyrin aşağı yönlü yine olduğunu ifade edebiliriz. Son Avrupa seansında yukarı yönlü hareketlerde bir miktar, e, izlendi, toparlamalar görüldü diyebiliriz. Günün devamına baktığımızda bahsettiğimiz gibi piyasalarda asıl başlık, merakla beklenen konu F O M C toplantı tutanakları olacak. Ee, ancak bunun öncesinde Kanada'dan, A B D'den gelecek rakamlar var. Onlar da yakından izlenecek. Özellikle on beş on beşte konut başlangıçları verisi Kanada tarafından ülkenin para biriminde ve varlıklarında etkili olabileceği için yakından takip edilecek. yüz doksan bir binlik bir beklenti olduğunu görüyoruz konut başlangıçları verisinde. Son iki aydır da tahminlerin üzerinde ve yüksek rakamlar okunuyor ilgili veride Kanada için. Hafta başında I V P M I verisi tahminlerin altında gerçekleşmişti ve ülkenin para biriminde kayıplar görülmüştü. Bunun sonrasında bu rakam dikkat çekiyor yakından izlenecek veriler arasında.
Sonrasında ise on yedi otuzda ham petrol verisi üzerinde etkili olabilecek A B D'deki stok düzeyini gösterecek rakam yatırımcıların gündeminde olacak. Ee, özellikle İran'da yeni bir gelişmenin, Irak'ta düzeltiyorum, yeni bir gelişmenin olmaması, e, küresel jeopolitik riskleri yükseltecek tarafta petrol ve türevi araçları üzerinde baskı yaratmıştı. Bunun devam ettiğini görüyoruz. Ee, ancak stoklara baktığımızda ise bir öncekine göre değişimin daha az düşüşe işaret ettiğini ifade edebiliriz. Bu rakamda petrol verileri üzerinde, petrol fiyatları üzerinde, özellikle ham petrol üzerinde etkili olabilecek bir rakam olarak dikkat çekiyor. Devamında ise bahsettiğimiz gibi saat yirmi birde F O M C toplantı tutanakları açıklanacak Türkiye saatiyle. on sekiz Haziran'da tamamlanan A B D'nin Federal Açık Piyasa Komitesi'nin düzenlemiş olduğu toplantının ayrıntılı kayıtlarını görüyor olacağız. Burada iki ana başlığın öne çıktığını ifade edebiliriz tutanaklarda. Piyasalar şunu merak edecek. Öncelikle A B D ekonomisine ilişkin F O M C üyelerinin değerlendirmelerini izleyeceğiz ve A B D ekonomisindeki büyümeye ilişkin, enflasyon ve istihdam piyasasına ilişkin, e, değerlendirmeleri ne yönde, bununla ilgili bilgi almaya çalışacak piyasalar. Bunun yanında özellikle ana başlık en çok merak edilen konu Fed'in, yani Amerika Merkez Bankası'nın ilk faiz arttırımını ne zaman gerçekleştireceği. Piyasalara baktığımızda iki bin on beş ortalarında bir faiz arttırımının gerçekleşeceği yönünde beklenti var. Bu beklentinin değişmesine neden olabilecek eğer satır aralarında, e, ipuçları çıkarsa F E D tutanaklarında piyasalarda özellikle dolar bazlı sert hareketler gözlemlenebilir. O yüzden yirmi bir sıfır sıfırda Türkiye saatiyle piyasalar bu tutanakları detaylı bir şekilde incelemeye başlayacak diyebiliriz. Sonrasında ise yirmi bir otuzda Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin Londra'da bir konuşma yapması bekleniyor. Eğer Draghi Avrupa Merkez Bankası'nın para politikaları ile ilgili değerlendirmelerde bulunursa Euro tarafında bu da etkili olabilecek başlıklar arasında yer alıyor diyebiliriz. Genel anlamda baktığımızda hem A B D bilanço sezonu öncesinde, ki bilanço sezonu başladı ama önümüzdeki hafta daha fazla yoğun bir şekilde, e, büyük şirketlerin ikinci çeyreğe ilişkin sonuçlarını görüyor olacağız. Hem de F O M C tutanakları öncesinde bugün, e, piyasaların merakla bunları beklediğini ifade edebiliriz. Temkinli bir seyir izlemeye çalıştığını ifade edebiliriz. Gün içerisindeki makro gelişmeleri de bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.